Ritüeller önceden hazırlanmış programlı alışkanlıklardır. Başarılı insanları diğerlerinden ayıran en önemli şey saf zeka veya yetenekten çok var olan zekanın ve yeteneğin nasıl işlendiğiyle ilgilidir. Eski toplumlar ritüelleri birer gelişim basamağı olarak düşünüyorlardı. Bu yüzden günlük hayatlarının bir parçasıydı ve ritüelin akışına uymak büyük önem taşıyordu. İbadetlerin, öğrenmenin veya bir işi yapmanın belli ritüelleri var. Öyle görünüyor ki ritüeller günlük hayatın akışını hedeflerimize uyumlu hale getiren disiplinli adımlar. Ve tek yapmanız gereken bir adımla başlamak, daha sonra tutarlılıkla ilerlemeye devam etmek. Ta ki otomatikleşene kadar. Biyografiler okuduğum diğer kitaplar arasında özel bir yer tutuyor. Çünkü orada bu başarılı insanların hayatlarına dalıp değişim yaratmalarını sağlayan küçük tutarlı alışkanlıkları öğrenebilirsiniz. Mesela ünlü lider Martin Luther King'in etkileyici kelimeleri nasıl seçtiğini hep merak etmiştim. Sonradan öğrendim ki her sabah düzenli olarak iki saat okuyormuş. Bir ritüeli vardı. Uçağı icat eden Wright kardeşler, Daytona Beach'te yaptıkları denemelerden sonra her akşam yatağa uzanıp uçağı nasıl uçurabilecekleriyle ilgili hayaller kuruyorlardı. Bir süre sonra bu yaratıcılıklarının bir parçası olan bir ritüele dönüştü. Ve bir gece Wilbur Wright yatağında uzanırken zihninde o uçağı dengede tutmayı sağlayan arka kanat beliriverdi. Ve bugün hala onun hayal gücünde yarattığı uçak teknolojisini kullanmaya devam ediyoruz. Ünlü komedyen Jim Carrey, ünlü olmadan önce kendisine on milyon dolarlık bir çek yazdığını anlatıyor. Her gün cebindeki çeki kontrol ediyor ve doğru yazıp yazmadığından emin oluyordu. Bir süre sonra doğru seçimler ve iyi bir performansla tarihinden önce on milyon dolarlık bir teklif aldı. Öyle görünüyor ki hayatın sırları büyük dönüm noktalarından çok sizi oraya götüren arayollardan geçiyor. Sabahları beni güne iyi hazırlayan bir alışkanlık edindim. Ünlü Roma İmparatoru Marcus Aurelius'tan öğrendiğim bu ritüele günü kucaklamak deniyor. Sabah uyandıktan sonra kısa bir egzersizle başlıyorum. Sonrasında zihnimi sakin bir yerde rahatlatıyorum ve birazcık canlandırma yapıyorum. Ve günü her şeyiyle kabul ederek başlıyorum. O gün başıma gelebilecek kötü şeylere veya karşılaşabileceğim kötü niyetli insanlara karşı günü kucaklayarak başlıyorum. Böylece gün içinde kötü niyetli birisiyle karşılaşırsam veya planlarımı bozan beklenmedik bir şey olursa enerjimi o olaya vermeden devam edebiliyorum. Günün ilk saatini kazanın. Çünkü güne nasıl başladınız, onu nasıl devam ettireceğinizi etkiliyor. Buna düşünceleriniz, davranışlarınız ve gün içindeki enerjiniz de dahil. Sabahları kazanmak için küçük bir ritüel oluşturun veya günü kapatmadan öncesi için bir döngü hazırlayın. Ne kadar küçük görünürse görünsün ritüeller hayatınıza büyük önem taşır. Onlar inşaatı bir arada tutan çivilere benzer. O kadar basit ve küçük görünürler ki çoğu zaman fazla basit olduğu için insanlar onları umursamaz ve es geçerler. Ama siz artık onların değerli olduğunu biliyorsunuz.